Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber H bir Z bir King of the Kill oynuyoruz. Yanımda öz oyuncudan Saim abi var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi eee, uzun zaman oldu King of the Kill oynamayalı. Yani biz oynuyorduk da daha doğrusu video çekmiyorduk arkadaşlar. Eee, bir de öyle bir girelim. Hem de bir video çekelim. Eee, bakalım oyunda havalar nasıl, ne durumda. Hem de öyle bir Saim abiyle hasret gidereceğiz.
Evet arkadaşlar. Uğur.
Abi gene mi aynı yere attı bizi? Ah, aha bir sefer şey attı abi. Nerede?
Benim benim
Polis kar karakolun oraya mı inelim?
ha, rush mı yapacağız yoksa
Araba alalım ya. Araba alalım da loot yapalım abi.
o zaman abi ben
Loot yap. Ah, polis arabasına polis polis arabasına iniyorum ben de.
aracı araca iniyorum. İnme inme.
Niye?
Araç aldım ben.
Ben de aldım.
Ne, tamam o zaman hastane hastane hastane.
Kilitledim. Arabayı kilitledim. Arabayı kilitledim. Binemez, binemez, binemez.
Tamam sen hastaneye doğru bas.
Allah abi ters yanlış yere gidiyorum ben ha, haberin olsun.
Dön abi dön aşağı şeyden gel.
Abi sıktılar, sıktılar, sıktılar. Kanamam var. Bunji'nin oradayım.
Tamam, tamam bu oradan düz devam et. Militerin oradan hastaneye doğru gel.
Valla şu an temiz gözüküyor abi. Ben burada ben burada loot yapayım mı yoksa?
Sen gel. Hayır hayır hayır. Buraya gel. Biri gelirse orada tek başına kalırsın abi. Hiçbir işe yaramaz yani. Hayretten buradaki loot sana da bana da yeter bence.
Kimse gelmemiş. Araba dayandı artık, gitmiyor ya. Evet abi neredesin?
Sonra içinde açma sireni.
Ben önden gireyim bari. Ha buradasın.
Ondan gir. Bodrum'a in Bodrum'a. İnebiliyor musun Bodrum'a?
Bodrum'da var mı bir şey?
Yok Bodrum'da medkit oluyor. Silah falan oluyor. Sen direkt Bodrum'a in. Ben üstlere çıkayım.
Tamam. Nerede şu exit yazısı? Heh, tam burada.
Pompalı bulursan eline pompalı al. Hastane içinde zaten yakın mesafeden pompalıyla ancak kapışabilirsin.
Var var, pompiş var bende.
Converse buldun mu? Neyse ben sana bir tane aldım.
Buradan bir çanta alayım önce ben de.
Aa, buraya inmiyormuş lan.
Oo, çelik yelek buldum, süper.
Ha, adamsın tabi.
Kendine çelik yelek yap ya da ee, gerçi buluruz çelik yelek ya.
Buluruz da abi. Hiçbir şey bulamayacağım gibime geliyor. Aa, neyse.
Neden?
Dur, çanta buldum ben. Şu iki çantayla yaparım ben şimdi. Duct tape'i de alalım. Şu fazladan şunu da alalım.
Medkit candır. Bant, can, bant al, medkit al.
Aynen.
Sanki bu rüzgar sesi hep bana araba sesi gibi geliyor. Sinir oluyorum bak. Onlar
Tam çalışmıyor şu anda. Acayip yanıyorum.
çok sıcak değil mi?
Ter attırıyor vallahi, ter. Bakalım Bodrum'da ne var? Önce bir alt kata indim. O malafat. A K kırk yedi.
Safe belirdi mi? Abi niye almıyorum? Baksana.
Verile dursun ya abi. Biraz daha verirsin bak. Arkadaşlar morgu görüyor musunuz? Morgda şapka var. Ölüler şey kullanıyor. A K kırk yedi kullanıyor. Sen mi geldin lan? Ayak sesi var.
Ben yukarıdayım ya. Abi zaten buraya şu saatten gelen, şu saatten sonra gelen adam şeyle gelir, araçla gelir. O yüzden araçla istiyoruz.
Şuradan şöyle çantaları alayım da Bodrum.
Ben biraz bandajı, bandajı biraz bandaj yapalım.
Aynen. Ya R on beş bulamadım ya.
yirmi tane. Bulamadım mı? Neyse, bende bir tane var.
A K kırk yedi buldum.
Daha iyi işte.
Böyle ben biraz daha bakayım.
Medkit durumu nasıl?
Metki diye abi.
on beş tane falan medkitim var.
Oo. Patron adamsın tabii olacak.
Abi safe nerede? Yakınız. Gaz geldi.
Yakınız abi, yakınız. Daha gitmeye gerek yok. Senin arabanın olduğu yere çıktım ben. Tekrar giriyorum içeri. Sen buralara bakmışsındır.
Abi ne bulursan al işte. Lazım olan şeylerden. Yok, silah bulamadım ya.
R on beş. R on beş arıyorum da yok ya.
Ben de bir tane buldum. Şey, iki tane buldum.
Neyse, çelik yelek falan hallederiz bir şekilde.
Şu,
otuz yedi kişi kaldı. Bizde bir şey yok ama. Silah bakımından bir şey bulmamız gerekiyor.
ya şu şeyli lobi vardı ya abi. Şeyli e, yürüyen merdivenli.
Evet.
Ha buldum buldum tamam.
O a- arka taraf baktım ben oraya.
Baktın mı oralara?
Orada bir şey yok.
Köşelerine baktın mı?
Baktım baktım her şeyine.
O zaman yukarı çıkıyorum.
Hiçbir şey yok ya. Bu ne ya?
Neyse pompiş alalım da.
Abi üçüncü kattayım. Üçüncü kata sen de oradan gir. Ne alabilirsek gazda kalabiliriz ama bak haberin olsun. Yo.
Etkit kullanırız abi ya, sıkıntı yok.
Ga- Sıkıntı gazın için.
Aa bak A K buldum. Nasıl baktın sen buralara?
Ya bazı yerde her yere bakma oğlum. Kocaman hastane neresine bak.
Kocaman hastane. Yalnız var ya bir şey çanta var, aklın hayalin durur. Tan.
Sende mi?
Yok ya hastanede. Hiç bu kadar çıktığını görmemiştim ha.
Abi bir şeylik gerek daha buldum. Yerim yok.
Aa ben alayım abi, nerede?
Benim benim yerime gel. Tabii bir üst kata gel çabuk.
Neredesin lan?
Bir üst kattayım.
Dur merdiveni bulabilirsek ha. Tamam burada. Şurada var mı bir şey? Evet. Geliyorum.
Converse, bul Converse buldun mu sen?
Yok Converse bulamadım.
Gel hemen gel böyle. Gel.
Soluna dönüyorum. Bu da odada değilmişsin lan.
Gel.
Dışarıdaymışsın.
Şu içeride. Al oradan. Yerde de con Converse var. Georgikleri de giy.
Tak şunu tak.
Sen burayı gez. Çatıdan aşağı atlayacağım ben en son.
Tamam atlarız abi. Ben şu eight
Oo, bir tane daha ar buldum.
ben dur eight değil de şeyi kullanayım.
Gaz geldi. Gaz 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 gaz.
Eight bas, eight bas, eight bas çabuk. Aha.
Bir şey olmaz bunun.
Bas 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 bas. Beni çok kötü yakaladı. Beni çok kötü yakaladı.
Dışarı çık yeter bana.
Nasıl çıkacağız? Stair diyor sağda. Yukarıdan çatıdan atlayacağım abi. Yapacak bir şey yok.
Atla ben de zaten öyle yaptım. Acil olursa biraz. Öbürkü ara- aracın benzini al- aldın mı?
Acil olacak tabii olacak. Yok kullandım ben onu. Abi ne taraftasın?
Hemen arkadayım.
Vallahi ben atlıyorum bir yere ama.
Atla.
Önümü görmüyorum ha. Hiçbir şey görmüyorum. Aa ön taraftayım ben. Gel gel ön tarafa dolaş. Arabayı aldım ben.
Polis aracına bindim, yürü. Ya da ikimiz gidelim ya.
Geleceksen gel, ben yolu biliyorum. Ben de sıkıntı olmaz.
Dur.
Spark'ını al onun. Yavaş.
Ya ne sparkı. Dur lan.
Spark'ını.
Nereye gidiyorsun? Hadi yürü. Şimdi iki araba sıkıntı olur. Takla makla atarız gazın içinde. Eyvah. Benim medkit basmam lazım abi.
Bas. Ben de basacağım.
elli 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 elli. Bekle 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 bekle. Bekle. Devam. Ne? Üç.
Bir dakika.
Dur. Şu.
Se Seyfe bakmam lazım.
Bir dakika dur. Dur dur. Burada burada. Şey burada. Şunu ben işaretleyeyim şunları.
E, üç. üç. Oo.
Bir dakika hareket etme.
Bir otuz tane bir bandaj yapayım. Bir tane şey yap. Ee,
Bunu işaretleyince ne oluyor? İşaretlenmiyor. Bir tane şu kaskı işaretleyeyim de bir tane yedek şey yapalım. Armor.
çelik yelek mi?
Ya. Yedekte dursun. Çatışmaya gireceğiz şimdi.
Ben yapabiliyorum ya.
Bunları aşağı çekeyim de kafam karıştı. Abi bende dört tane şey kaldı ya. Etkili atsana biraz.
El gitmiş mi?
Kaç? Ha. Kaç tane var?
on bir tane bende oldu. sekiz tane sende oldu.
Tamam. Tamam ben bir yükselteyim.
Bir tane şey yap kendine.
Kan durdurucu.
Ee, ma- macun var ya.
Macuna ne lazım?
on tane bandaj var.
on tane bandajım yok. Bandaj, bandajım çok az.
Kaç tane var?
dört tane var. Harcadım.
Nasıl harcadın ya? Oğlum ba- şey toplamadım sen. Bana gel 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 loot yapalım. Bir,
Toplamaz olur muyum abi? Topladım ya. Bitti. Harcadım.
ne zaman? Şimdi mi bastın?
Ha.
Ya oğlum şimdi niye basıyorsun medkit varken? Atla.
İyi de canım şey mi düşük mü dursun abi? Gözünü seveyim.
Tamam da medkit bas. Medkit bol.
Medkit'te, medkit'te sıkıntı abi.
Yapacak bir şey yok.
Kamera çok kötü ya. Çık şu tepede tepede dururuz ya. Bir şey olmaz ya sanki.
Sana loot yapacaktım.
Ya gerek yok. Şu duracağımız zaten iki dakika.
İkinci gaz da geldi. Hiç kimse yok lan bu tarafta.
Var ama pusuyorlar. yirmi dört kişi var zaten.
Şöyle bakıyorum da etrafa. Alttaki evlere bakmışlar.
Gideceğiz buradan. Oo, tam daralacağı yer, biteceği yerler böyle değil. Bu ayrılma yolu var ya, yeni yollar var ya. Çeltik orada bitecek. Gel atla.
Dur elime şey alayım. Neye bastım ben ya?
Hı?
Bir şey yok abi. Yalnız bu A K olmadı bana ya. Bunu otomatiğe falan alabiliyor musun abi? Nasıl alıyordun onu?
Hiç bilmiyorum.
Tek tek atsın.
Bura lootlamamış ama.
Bilmiyorum ki.
Neyse riske girmeye gerek yok. Şimdi oraya girdiğimiz zaman tepemize kol.
Bir şeyimiz yok ya. İyi, üstümüz başımız iyi bir şey olmaz.
Zaten şey basmıyorum ben de.
Shift mi?
Seni bizim mekana götüreyim.
Üf, yanıyorum.
Sağa sola bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum abi de. Kamera açısı çok kötü ya. Arabayı görüyorum direkt. Fazla net göremiyorum. Aa, sağda araba mı var yok. İyi. Geçen burada öldüydük hatırlıyor musun?
Burada mı?
Hmm. Dur bakalım. Ya. Oo, Charlie. Üzerbaş var mı abi? Üzerbaş.
O yüzden gelmiş aslında.
Aa, şurada çanta var.
Ya burada çanta var işte.
Tüh.
Nereye verdi biliyor musun? G üçe verdi.
Bakayım. Olabilir. G ikideyiz.
Çık arabadan gel oraya.
Gel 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 gel. Ya.
Bu oyunun eski tadı kalmadı ya abi.
Ne gibi?
Zevk alamıyorum sanki.
Bundan mı?
He.
Ya bir kere
Bir sıkıntı var ama oyunda çözemedim.
adam var burada.
Nerede?
Burada.
Nerede nerede? Evde mi?
Hayır, burada aynen. Araç park etmişler ama.
Aa var var gördüm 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 gördüm.
Bak sen.
Sıkacak sıkacak. Sıkacak. Abi çatışacak ya.
Çatışalım mı?
Tabii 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 tabii. Dön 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 dön. Bende hazır şey var. Molotof var. Hemen atayım.
Bak dur dur dur.
İndim. İndim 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 indim. Dur. Allah beni bıraktı ya.
Abi gelsene şuradan arabalarını patlatalım. Otur bin.
Molotof atayım abi. Oha bomba attı.
Onlar mı attı?
Ee, sakin ol.
At şunu at. Molotof at iki tane.
Dur ineyim. Bir tane var abi.
Tamam gel, o gitti gitti.
Allah adam yandan vuruyor. Yandan vuruyor. Vursan adama.
Nerede?
Sa- solda solda solda.
Atla atla atla. Atla. Atla gel.
Yürü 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 yürü. Patlamadı lan araba.
Darbe aldın mı?
doksan üç kanıyorum.
Onlar başkasıyla çatışıyor oğlum.
Bana sıktılar abi. Aa A T V var.
Bak A T V.
Dur bekle abi.
Aa, adam, Aa, adamlarda iki tane araç varmış lan.
Ha. Ya yok ya bu.
Bekle. İn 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 geliyorlar.
Nerede? İnemedim. İnemiyorum. Abi inmiyor.
Birini tutturdum yalnız. Bin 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 bin.
Dur abi dur kanıyorum. Bekle.
Kanun.
Bir tane eğit basayım.
Bas ya, eğit var. Bas macun bas.
Tamam. Bunlar birbirleriyle sıkışıyorlar.
G iki.
Ne oluyor ben anlamadım, çözemedim. Millet ölmemiş ha. Böyle bir craft yapalım.
Gaz gelecek gelecek gelecek. Dibimizde duracak. Veya o.
Kaçtılar la.
Birine çaktım ya bir tane. Ama
Dur abi şu şeyi ben yükselteceğim ya. İyi. Durduğun iyi oldu.
Ben adamların arabasını patlatalım diye uğraştım da patlamadı.
Molotof attım. Pompişle sıktım. Adam sıkınca kaçtım.
Ben de pompalı bir tane sıkım sen. Ben adamı görmedim ya. Ya acayip oldu ya bu uzakta adamla aynen adam
Adam soldan sıktı bana. A T V'liler sıktı. A T V'liler sıkmış.
adam şeyde olunca bak durdu.
Nerede?
Gaz durdu.
Ha gaz.
Seyfi nereye verdi? Bak işte dediğim yere verdi. Ar, ar, ar-
Aynen inelim. Ben ineyim korursun beni.
niye iniyorsun lan?
Hemen binerim ya. Nereden? Of of of. Yürü yürü yürü.
Biri bizi. Nerede?
Önümüzden sıkıyor. Nereden sıkıyor lan o?
Ben-
Hack var.
Ha karşıda bak.
Nerede? Göremedim abi ben hala.
Sık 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 sen sık. Vurdular mı seni?
Yo bende bir şey yok. Arabaya sıktı.
O-
Ding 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 ding. Araba. Neredeler abi göremedim.
Şimdi G dört, G üç.
Bir dakika indim.
Abi sen niye iniyorsun? Gözünü seveyim.
Adamları görmem lazım.
Lan adamlar öbür tarafta. O yeşil ağacın arkasında, köprünün karşısındaki. Gel sen buraya. Adamlar orada olsa ben şey yap durur muyum? Şimdi seni tam seyfe götüreceğim. Tamam mı? Adamlar bize gelecek ya da biz seyfe giderken vurulacağız. İki şık var elimizde. Çünkü herkes şu an kenarlarda pusuyor. Ama bizim bir an önce seyfe
Şu şeylerden, yeşil çalılardan geç de içinde varsa base.
G üç göl gölü sağ. Aslında sana bir tane sniper alsaydık, A W P alsaydık ya bu.
Gitmedik ki ya. Hastaneye çok geç kaldım ben.
Yukarıda çatışma var.
Abi araba var sağda. Arabayı düzelt, arabayı düzelt. İndi adam, indi indi, durma.
Tamam tamam korkma bu.
Solda şey var. Drop var. Bendeki R on beş olsa ben inerdim de R on beş yok. Dur bakayım nerede onlar? Sağdalardı en son. Ha oradalar. Tepeye çıkacaklar bak şimdi. Aha sıkıyorlar arkamıza.
Bize çıkmıyorlar. Antik var birinde.
Aynen aldı birini.
Uuu yapıyor araba. Çamaşır makinesi. Abi tepe. Tepeler. Aa karşıda.
O sıktığımız pick-up mı?
Hmm. Döneliyor.
A W P var burada duruyor. Sakıncalı ama ben gazı bekliyorum bilerek.
A W P kimde? O adamda mı?
A W P sağda. <clears throat> Sağ tepede bir yerde sıkıyor.
Hop.
Uf, bize sıktı.
Çift etti vallahi. Allah çift etti. Sağda drop var. Çift etti.
Sniper alalım mı?
Bilmiyorum abi, bir get bakayım. Alabilirsek çok güzel olur. Aa geldiler. Sniper var o adamda. Dur ben C T R L dört yapayım. Heh tamam. Vuramaz şimdi beni. Yalnız seni vurabilir. Ne yapıyor bunlar lan? Savaşıyorlar. Of yürü. Sana sıkıyorlar abi. üç. Yanlış yere oturmuşum ben ya. Of gene tutturdu lan.
Abi bunlar iki kişi değil mi?
Bunlar dört kişi herhalde abi. Grup yapmışlar. İndirmeyelim indirmeyelim. Bunları şeye indirmeyelim. Yalnız ben senin arkandayım. Tamam ha. Allah bomba atacak.
Abi arkamdan çekilsene.
Arkandan mı çekileyim?
Abi öbür tarafa geçsene. C T R L iki yapsana.
Dur C T R L üç yapacağım. Şey dört yapacağım. Bekle. Tamam. Ya da dur öne geleyim ben ya. Adama hunting'i verdik mi?
Bence inmedi. Ben indiğini görmedim oraya ama.
Arkamızdan dolaşabilirler ha. Troll falan.
Atla. Gidelim alalım şunu.
Erroy. Hadi bir R on beş çık. Sağdalar abi.
Gördüm.
Sağdalar, hiç şey yapmadan arabayı siper et. Ben indim indim. İndim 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 indim.
Bak sana bin dediğim zaman atla.
Aha var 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 var. Açıyorum.
Çok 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 geliyorlar.
Allah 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 Allah. Al al al.
Lan lan. Aç şunu, aç şunu. Geldi.
Adamlar geldi, adamlar geldi. Atla atla.
Yürü yürü yürü. Bin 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 yürü yürü. Atla atla. Koş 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 koş. Abi niye indin, gözünü seveyim. Patlayacak.
Atla. Antik sende mi?
Antik bende. İnşallah mermisini almış. Of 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 of. Almışım abi.
Artık meziyetlerini göster.
Abi yok, kullanamam ben bunu ya. Adamları göremiyorum ha. Sen al, gördüğün adamı söylesene.
Solda geliyor.
Nerede?
Soldan araç sesi var. Arkada bak arkada.
Kaç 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 kaç.
Abi tutturdum bir tane öldüm.
Sağ, sola geçtiler abi, sola geçtiler.
Tamam solda bir tane öldürdüm. Şey öldürdü.
Aa sen öldün mü?
Ben öldüm.
Soluma geliyorlar. İkisi beni sıktıracaklar abi. Hih. Ah be! Tam vuruyordum kafadan.
Ha, üçüncü olduk ya. Hiç adam vuramadık. Üçüncü olduk.
Neyse sıkıntı yok. Tam atıyordum kafasına abi, adam çıkmış R on beşi indirdi.
Aynen. Aynen. Güzel oldu ya. Güzel eğlendik.
Aynen, neyse arkadaşlar.
Onlara doğru action oldu.
Bu videoda böyle olsun artık, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ee, bu ve bunun gibi serileri istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.